Bunlar ne hanımefendi?
Ne bunlar? Yani bunların üzerlerinde tarih yok, bir şey yok. Nedir bunlar? Ya bunlar bozulmuş zaten. Koray Bey.
Çok uzun satış yapmıyoruz. Kendimiz
Depoluktan çok çöplüğe dönmüş. Burası bir işletme.
malzemelerimizi koyuyoruz.
Malzemelerinizi tabii ki koyabilirsiniz. Bir deponuz tabii ki olabilir. Ama depo bu şekilde hiç, ben hiçbir işletmede böyle bir depo görmedim yani.
Ben şunu söyleyeyim hanımefendi, bakın süt kazanı etrafı leş gibi. Bu sütü satıyorsunuz, veriyorsunuz. Bir kıyafetlerin haline bakın. Yani olacak iş değil yani. Vatandaşa böyle olmaz hizmet. Bu ayakkabılar, terlikler.
Şimdi mesela bu dolaptakileri böyle koymuş, yazmanız gerekiyor ilave bölümü diye.
Ee, Yani süt kazanı burada. Her yer örümcek ağı, böcek, sinek.